Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, yetkili kuruluşlar tarafından kişilerin risk ve getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler ise genel niteliktedir.
Herkese merhaba, fixzontv'ye hoş geldiniz. Ben Ali. Umarım keyifler yerindedir. Bugün dirgen242 eğitim stratejisinin ikinci formasyonu olan PulseFork'u işleyeceğiz. İlk formasyonumuz neydi? Microfork formasyonuydu. Microfork formasyonunda 0236 ve 0786 arasındaki Fibonacci değer rakamlarını kullanıyorduk. Bunlar trend piyasalarda ufak düzeltme dalgalarını yakalamak için kullandığımız stratejimizdi, formasyonumuzdu. PulseFork'ta ise 0886 ile 1618 arasında geniş bir kullanım alanı olan düzeltme seviyeleri ve uzayan fiyat seviyelerini yakalayacağız. Dolayısıyla piyasada en çok karşınıza çıkacak olan formasyonumuz PulseFork olacak. Hemen çizim ekranına geçiyorum. Çizim ekranına geçmeden önce yayını faydalı bulursanız beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yayını paylaşmayı lütfen unutmayın. Bunun dışında PulseFork'tan sonra Wavefork ve son dirgen stratejisi olan Macrofork'u işleyeceğiz. Hazırsanız PulseFork'u anlatmaya başlıyorum. Grafik ekranımızdayız. Şimdi grafik ekranımızda PulseFork formasyonumuz için gerekli olan PulseFork çizim aracını kullanacağız. Bunu değiştirilmiş shift dirgenle çiziyoruz. A, B ve C ayaklarını çizdik. Değiştirilmiş shift dirgendeki seviyelerimiz burada geçerli değil. Özel parametreleri var çizim aracının. Şöyle parametreleri açtım size değerleri görün diye. 0242 bu üstteki ve alttaki siyah seviyemiz. 0 seviyesi de ortada bulunan medyan seviyemiz. Bunun dışında 1, 2, 3, 4 ile işaretlediğimiz seviyelerde hedef seviyelerimiz. Burada da hedef seviyelerimizi bulacağız. Şimdi öncelikle 0242'yi nasıl bulduğumuzu anlatayım size. İlk videoda microfork anlatırken değinmiştim. Öncelikle microfork formasyonu da yatay konuma getirip değerlerini oturtmuştuk. B'den C'ye bir Fibonacci çizmiştik. Üst değerimiz 0618'e, alt değerimiz de 0382'ye denk geliyordu. Bakın burada da aynı şekilde B seviyesinden C seviyesine Fibonacci'mizi çizdik. Alt seviyemiz 0382, üst seviyemiz 0618. Sihirli rakamımız 0242. Tekrar göstereyim. 0242. Bu değerimiz bizim oyun alanımız. Fiyat ya 0382 olan alttaki 0242'ye veya ortadaki medyan seviye olan 50 seviyesine veya bir üstündeki bulunan 0618 değerine denk gelecek. Yani üstteki 0242 seviyesi oluyor bu. Buralardaki kırılımlarda işlem fırsatı arayacağız. Şimdi hemen örneğine geçiyorum. Burayı anladıysak. Burada gelişen bir formasyonumuz var şu anda. PulseFork formasyonu. Hemen değerleri ölçelim. Ne demiştik PulseFork'ta? 0886 ve 1618 Fibonacci değerlerine uzanan geniş bir kullanım alanı vardı.
A'dan B'ye bir Fibo çektik. C seviyesinin dönüş seviyesi gördüğünüz gibi 114 seviyesinden dönmüş. Yani burada şu kırmızı ile işaretlediğimiz alanlar PulseFork dönüşleri. Şu yeşil alanı kapatayım. Az önce örnek için göstermiştim size. Dönüş seviyelerimiz bunlar. 0.886 ile 1.618 arasındaki dönüş değerlerinde PulseFork kullanıyoruz. Şimdi fiyat burada döndükten sonra EMA 50 kırılımımız var yukarıda. Üstel hareketli ortalamamız. Bunun kırılımını bekleyeceğiz. Bar mumumuzun renk değiştirerek dirgen aracını renk değiştirerek kırmasını bekleyeceğiz. Bunun dışında eşlik edecek olan altta bulunan osilatörümüz var. Trend değişim göstergesi osilatörümüz. Bu da şu anda ayı bölgesinde ama sıfır seviyesine yakın. Bu sıfır seviyesinin üzerine çıktığında trend seviyemiz yeşile, sinyal seviyemiz yeşile ve boğa bölgesine geçiş yapmış olacağız. Burada bekliyoruz şu anda. Kırılım onayları arayacağız. Hemen çizimini yapalım. Ne demiştik? A, B ve C seviyesi. PulseFork çizimi tamamlandı. Şimdi fiyat buraya gelecek. Bu seviyeyi kırdığında işlem onayımız varsa işlemlere dahil olacağız. Bir de burada VWAP çizim aracıyla bir onay arayalım. Onu da B seviyesinden gerçekleştiriyoruz. VWAP çizim aracı neydi? Üstel hareketli hacim ağırlıklı hareketli ortalama çizim aracıydı bu. B'ye yerleştirdiğimizde şu hareketli ortalamanın da fiyat tarafından kırılmasını arayacağız. Bakalım burada alarm kurup bekleyebiliriz sinyal seviyelerinde. Burada gelişen bir patern söz konusu. Şimdi de daha önce gelişmiş fiyat hareketlerinden bir örnek göstereyim size. Burada bir örneğimiz var mesela. Şu seviye. Hemen ölçümünü yapalım. Mıknatısı kapatalım. Rahat çizim için. A'dan B'ye Fibo'muzu çektik. Dönüş seviyemiz 1236 seviyesi. Yani diyor ki bize burada PulseFork kullanacaksın. Hemen PulseFork için değiştirilmiş çift dirgen aracını kullanıyoruz. A, B ve C seviyesi. Ne demiştik? Fiyat gelecek. Şu 3 seviyeden herhangi birinde kırılım sağlayacak. Chopson destek direnç göstergemizdeki Chopson color'umuz renk değiştirecek. Bakın kırılımın geldiği yer. Renk değiştirecek. EMA 50 hareketli ortalamamızın kırılımı gelmiş olacak. O da burada. Tekrar destek direnç göstergesinden göstereyim 50 hareketli ortalamamızı. Bakın kırılımın geldiği yer. Bunun dışında trend destek göstergemiz de aşağıda bulunuyor. Bunun da 50 hareketli, pardon 50 hareketli diyorum. Bunun da 0 seviyesini yukarı kırmasını bekliyorduk. Sinyal seviyesinin. Dalga boyu da zaten burada sıfırdan yukarı geçecek. Trend de kırmızıdan yeşile dönecek. Kırılımın geldiği seviye burada. Geçişimizin olduğu nokta. Şu seviye. Peki hedef seviyeleri nasıl belirliyorduk? Bakın birinci hedef, ikinci hedef, daha sonra short yönlü işlemlere doğru fiyat gerilemiş. Seviyeyi de şu şekilde ölçüyorduk.
AB uzunluğunu alıyoruz. C seviyesine yerleştiriyoruz. Ortada gördüğünüz bakın medyan seviyede zaten fiyatın %50'si. Fiyatın %100'ü doğal hedef. İlk hedefimiz burası. Kırılım geldikten sonra burayı momentum hızlı bir şekilde fiyat hacimli bir şekilde kırarak yukarı doğru hareketine devam etmiş. Daha sonra bu trend çubuğumuzu alıp diğer %100 hedef seviyemizin üzerine yerleştiriyoruz. Bakın hedefin %50'si, %150'si ve hedefin %200'ü iki seviyede gerçekleşmiş ve ardından düşüş başlamış. PulseFork'ta da anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Örneklerini bol bol yapacağız. Bu eğitim videosu olduğu için çok kısa tutmak istiyorum. Uzun uzun saatlik bir video olsun istemiyorum. Hızlıca bunları pratik edelim. Geçmiş fiyat hareketlerini de test edelim. Ardından örnekleriyle beraber uzun çalışmalar yapacağız umarım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki video konumuz Wavefork olacak. Wavefork'ta da Fibonacci 1786 ile X seviyesi arasındaki daha uzun dalga boylarını ölçeceğiz. Ardından son eğitim setimizin son serisi olan Macrofork işleyeceğiz. Bu da iki seviyesinin üzerinde gerçekleşen çok uzayan fiyat hareketlerindeki dönüşlerde çalışan bir formasyon. Umarım güzel işler yapacağız hep beraber. Kanala abone olup yayını beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.